Türkiye ekonomisinin iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz dönemine yön verecek yeni orta vadeli program, O V P, yalnızca makroekonomik hedefleri değil, milyonlarca emekli ve memurun maaş artışlarını da doğrudan etkileyecek verileri ortaya koydu. Programda, iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahmini önceki yüzde on yedi virgül beş seviyesinden yüzde yirmi sekiz virgül beşe yükseltildi. Bu revizyon, Ocak iki bin yirmi altıda yapılacak zam oranlarının yeniden hesaplanmasına neden oldu. O V P'ye göre, iki bin yirmi beşin ikinci yarısındaki tüfe artışı yüzde on virgül on dört seviyesinde gerçekleşecek. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin kök maaşlarına doğrudan yansıyacak. Mevcut durumda on altı bin sekiz yüz seksen bir Türk Lirası olan en düşük emekli maaşı, bu tahmin gerçekleşirse Ocak iki bin yirmi altıda on sekiz bin beş yüz doksan üç T L'ye yükselecek. Ancak bu artışın taban maaşlara yansıyabilmesi için yasal düzenleme gerekiyor. Refah payı gibi ek unsurların devreye girmesi halinde rakamların daha da yukarı çıkması mümkün. Memurlar ve memur emeklileri için zam formülü ise toplu sözleşme hükümleriyle şekilleniyor. Temmuz iki bin yirmi beşte verilen yüzde beşlik toplu sözleşme zammının üzerine yılın ikinci yarısında oluşacak yüzde dört virgül dokuzluk enflasyon farkı eklenecek. Ocak iki bin yirmi altıda uygulanacak yüzde on birlik yeni toplu sözleşme zammıyla birlikte toplam artış oranı yüzde on altı virgül kırk dörte ulaşacak. Bu orana ek olarak brüt bin T L'lik taban aylık artışı da maaşlara yansıtılacak. Ekonomi gazetecisi Faruk Erdem, A Para yayınında yaptığı değerlendirmede O P P'deki enflasyon tahmininin zam oranları için güçlü bir gösterge olduğunu vurguladı. Erdem, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için yüzde on virgül on dört, memurlar için ise yüzde on altı virgül kırk dörtlük artış öne çıkıyor. Ancak bu oranların üzerine refah payı eklenip eklenmeyeceği asıl belirleyici unsur olacak dedi. O V P, yalnızca iki bin yirmi beş yıl sonu tahminini değil, önümüzdeki üç yıla ilişkin enflasyon hedeflerini de güncelledi. Buna göre iki bin yirmi altı yılı için yüzde on altı virgül iki bin yirmi yedi yılı için yüzde dokuz ve iki bin yirmi sekiz yılı için yüzde sekizlik hedefler belirlendi. Bu oranlar, ilerleyen yıllarda yapılacak maaş artışlarının da çerçevesini şimdiden çizmiş oldu. Kesin zam oranları ise TÜİK'in yılın son dört ayına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Türkiye'nin iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz dönemine yön verecek yeni orta vadeli program, O V P, yalnızca makroekonomik hedefleri değil, milyonlarca emekli ve memurun maaş artışlarını da doğrudan etkileyecek verileri ortaya koydu. Hafta başında kamuoyuyla paylaşılan programda, iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahmini önceki yüzde on yedi virgül beş seviyesinden yüzde yirmi sekiz virgül beşe yükseltildi. Bu revizyon, Ocak iki bin yirmi altıda yapılacak zam oranlarının yeniden hesaplanmasına neden oldu. O V P'ye göre, iki bin yirmi beşin ikinci yarısındaki tüfe artışı yüzde on virgül on dört seviyesinde gerçekleşecek. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin kök maaşlarına doğrudan yansıtılacak. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, açıkladığı Temmuz ve Ağustos ayı enflasyon verileri bu sürece ilk işareti verdi.
Temmuz'da yüzde iki virgül sıfır altı, Ağustos'ta yüzde iki virgül sıfır dört olarak açıklanan enflasyon oranları, iki aylık toplamda yüzde dört virgül on dörtlük bir artışa işaret ediyor. Sosyal Güvenlik Müşaviri Emin Yılmaz, Milliyet'e yaptığı açıklamada, yılın ilk altı ayında emeklilere yüzde on altı virgül altmış yedi oranında enflasyon farkı verilmişti. Temmuz ve Ağustos verileriyle birlikte emekliler için kümülatif zam farkı yüzde dört virgül on dört oldu dedi. Bu tahmin gerçekleşirse, Ocak iki bin yirmi altıda Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri maaşlarına yüzde on virgül on dört oranında zam alacak. Mevcut durumda en düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir Türk Lirası seviyesinde bulunuyor. Bu tutarın Ocak ayında on sekiz bin beş yüz doksan üç T L'ye yükselmesi bekleniyor. Diğer maaş dilimlerinde ise artışlar şöyle şekillenecek. on yedi bin Türk Lirası alan emekli, on sekiz bin yedi yüz yirmi dört Türk Lirası. yirmi bin Türk Lirası alan emekli, yirmi iki bin yirmi sekiz Türk Lirası. otuz bin Türk Lirası alan emekli, otuz üç bin kırk iki Türk Lirası. Ancak bu artış yalnızca kök maaşlara uygulanacak olup, refah payı ve taban maaş düzenlemeleriyle daha yüksek rakamlarda gündeme gelebilir. Özellikle en düşük emekli maaşının artırılması yönündeki beklentiler, meclis gündemine taşınması halinde yeni düzenlemelerle karara bağlanacak. Memurlar ve memur emeklileri için zam hesaplaması ise daha kapsamlı bir formülle yapılıyor. Hakem Kurulu, Ocak iki bin yirmi altıda uygulanacak ilk zammı yüzde on bir olarak belirledi. Buna ek olarak brüt bin Türk Lirası tutarında taban aylık artışı da maaşlara yansıtılacak. O P P'deki yüzde yirmi sekiz virgül beşlik enflasyon tahminine göre, yılın ikinci yarısında oluşacak enflasyon farkı yüzde dört virgül dokuz olarak hesaplandı. Bu fark, Temmuz iki bin yirmi beşte verilen yüzde beşlik toplu sözleşme zammını aşan kısmı temsil ediyor. Böylece memur ve memur emeklileri için toplam zam oranı yüzde on altı virgül kırk dört'e ulaşıyor. Bu hesaplamalara göre maaşlar şu şekilde şekilleniyor. En düşük memur maaşı elli dokuz bin sekiz yüz beş Türk Lirası. En düşük memur emeklisi maaşı yirmi yedi bin üç yüz doksan sekiz Türk Lirası. O V P yalnızca iki bin yirmi beş yıl sonu tahminini değil, önümüzdeki üç yıla ilişkin enflasyon hedeflerini de güncelledi. Buna göre iki bin yirmi altı yılı için yüzde on altı virgül iki bin yirmi yedi yılı için yüzde dokuz ve iki bin yirmi sekiz yılı için yüzde sekizlik hedefler belirlendi. Bu oranlar, ilerleyen yıllarda yapılacak maaş artışlarının da çerçevesini şimdiden çizmiş oldu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, enflasyonla mücadelede kararlılıkla ilerlemeye devam edeceklerini vurgularken, Merkez Bankası da yıl sonu enflasyon tahminini yirmi beş yirmi dokuz aralığında belirledi. Kesin zam oranları ise TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ocak iki bin yirmi altı, yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda milyonlarca vatandaşın gelir düzeyinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Gözler şimdi yılın son çeyreğinde açıklanacak ekonomik verilerde ve olası yasal düzenlemelerde. Türkiye'nin iki bin yirmi altı yılına ekonomik olarak nasıl bir başlangıç yapacağını belirleyen Orta Vadeli Program, O V P, milyonlarca emekli ve memur için Ocak ayında yapılacak maaş artışlarının temel çerçevesini ortaya koydu. Programda iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahmini yüzde yirmi sekiz virgül beş olarak güncellenirken, bu oran doğrudan maaş zamlarının hesaplanmasında referans niteliği taşıyor. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri için zam oranı, yılın ikinci yarısında gerçekleşecek tüketici fiyatları endeksi, TÜFE, artışına göre belirlenecek. Türkiye İstatistik Kurumu'nun, TÜİK, açıkladığı Temmuz ve Ağustos ayı verilerine göre enflasyon sırasıyla yüzde iki virgül sıfır altı ve yüzde iki virgül sıfır dört olarak gerçekleşti. Bu iki ayın toplamı yüzde dört virgül on dörtlük bir artışa işaret ederken, O P P'deki yıl sonu tahminine göre ikinci yarı TÜFE artışının yüzde on virgül on dört seviyesinde olması bekleniyor. Bu tahmin gerçekleşirse, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklileri Ocak iki bin yirmi altıda maaşlarına yüzde on virgül on dört oranında zam alacak. Bu artış yalnızca kök maaşlara uygulanacak olup, refah payı ve taban maaş düzenlemeleriyle daha yüksek rakamlarda gündeme gelebilir. Mevcut durumda en düşük emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir Türk Lirası seviyesinde bulunuyor. Bu tutarın Ocak ayında on sekiz bin beş yüz doksan üç T L'ye yükselmesi öngörülüyor. Memurlar ve memur emeklileri için ise zam hesaplaması daha kapsamlı bir formülle yapılıyor. Yaklaşık altı virgül beş milyon memur ve memur emeklisini ilgilendiren Ocak iki bin yirmi altı zammı, Hakem Kurulu tarafından yüzde on bir olarak belirlendi. Buna ek olarak brüt bin Türk Lirası tutarında taban aylık artışı da maaşlara yansıtılacak. Ancak memurlar ve memur emeklileri, yılın ikinci yarısında oluşan enflasyon farkını da alacak. O P P'deki tahmine göre bu fark yüzde dört virgül dokuz olarak hesaplanıyor. Böylece toplam zam oranı yüzde on altı virgül kırk dört'e ulaşıyor. Bu hesaplamalar doğrultusunda tahmini maaşlar şöyle şekilleniyor. En düşük Sosyal Sigortalar Kurumu Bağ-Kur emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir Türk Lirası, on sekiz bin beş yüz doksan üç Türk Lirası. En düşük memur maaşı elli dokuz bin sekiz yüz beş Türk Lirası. En düşük memur emeklisi maaşı yirmi yedi bin üç yüz doksan sekiz Türk Lirası. Kesin zam oranları TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ocak iki bin yirmi altı, yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda milyonlarca vatandaşın gelir düzeyinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Gözler şimdi yılın son çeyreğinde açıklanacak ekonomik verilerde ve olası yasal düzenlemelerde. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından kamuoyuyla paylaşılan Orta Vadeli Program, O V P, Türkiye'nin iki bin yirmi altı iki bin yirmi sekiz dönemine ilişkin ekonomik hedeflerini belirlerken, milyonlarca emekli ve memur için de Ocak ayında yapılacak maaş zamlarının temel göstergesi haline geldi. Programda iki bin yirmi beş yıl sonu enflasyon tahmininin yüzde yirmi sekiz virgül beşe yükseltilmesi, zam hesaplamalarında kullanılan formülleri doğrudan etkiledi. O V P verilerine göre, iki bin yirmi beşin ikinci yarısındaki tüketici fiyatları endeksi, TÜFE, artışının yüzde on virgül on dört seviyesinde gerçekleşmesi bekleniyor. Bu oran, Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağ-Kur emeklilerinin kök maaşlarına doğrudan yansıtılacak.
Yapılan hesaplamalara göre mevcut durumda on altı bin sekiz yüz seksen bir Türk Lirası olan en düşük emekli maaşı Ocak iki bin yirmi altı itibarıyla on sekiz bin beş yüz doksan üç T L'ye yükselecek. Bu artış yalnızca kök maaşlara uygulanacak olup, refah payı ve taban maaş düzenlemeleriyle daha yüksek rakamlarda gündeme gelebilir. Memur ve memur emeklileri için zam hesaplaması ise daha kapsamlı bir formülle yapılıyor. Temmuz iki bin yirmi beşte uygulanan yüzde beşlik toplu sözleşme zammının üzerine yılın ikinci yarısında oluşacak yüzde dört dokuzluk enflasyon farkı ve Ocak iki bin yirmi altıda devreye girecek yüzde on birlik yeni toplu sözleşme zammı eklendiğinde toplam artış oranı yüzde on altı kırk dörte ulaşıyor. Bu oransal artışa ek olarak brüt bin Türk Lirası tutarında taban aylık artışı da maaşlara yansıtılacak. Bu hesaplamalar doğrultusunda tahmini maaşlar şöyle şekilleniyor. En düşük Sosyal Sigortalar Kurumu Bağ-Kur emekli maaşı on altı bin sekiz yüz seksen bir Türk Lirası, on sekiz bin beş yüz doksan üç Türk Lirası. En düşük memur maaşı elli dokuz bin sekiz yüz beş Türk Lirası. En düşük memur emeklisi maaşı yirmi yedi bin üç yüz doksan sekiz Türk Lirası. Kesin zam oranları TÜİK'in Eylül, Ekim, Kasım ve Aralık aylarına ilişkin enflasyon verilerini açıklamasının ardından netleşecek. Ocak iki bin yirmi altı, yalnızca yeni bir yılın değil, aynı zamanda milyonlarca vatandaşın gelir düzeyinin yeniden belirleneceği kritik bir dönemin başlangıcı olacak. Gözler şimdi yılın son çeyreğinde açıklanacak ekonomik verilerde ve olası yasal düzenlemelerde.